Bu ne oğlum, niye herkes sevgilisine mi yazıyor? Bu ne amına koyayım ya?
Geldim sakin.
Çektin onu.
İşte bu hiç iyi olmadı.
Oo.
Olsa Luden
Yardım edin. Lütfen ağlıyorum.
Oo. Ya Oo.
Ay.
Yürüyeyim de bari boşa gitme
Adamın günlüğü zaten kaç bin lira amına koyayım.
Fight'ı biz kaybediyor gibiyiz.
Yok yok oyna.
Ya. Nereye gidiyorum?
İki kill çıkarttım orada, bir de öldü diyor ya.
Benim sayemde ya.
Sena'nın tipi gördünüz.
Gel. Ne yaptım?
Bir daha kartopu yiyen sektirsin gitsin.
Sadece şunu da tutmayı deneyebilirsin.
Smolder'ı da al. Aynen aynen. Sadece
Ay, ay, ay.
Aynı şeye denk gelir.
Sena'yı izleyen var mıydı? Sadece ben mi gördüm onu? Ya verin FF hemen yeni oyun.
Yok kanka, Smolder var. Ananı
Oğlum ben bu itemleri ne yapabilirim ya, baksana.
Kanka sus artık, dümdüz oyna, başka bir şey yapamayacağım.
Flash bekletelim abi.
Sen bekle bak.
Ya imdat, imdat.
40 saniyem var.
Abi öldüremeyeceğim şaka gibi.
Allah.
Sena'ya bak. Herkes öldürür sevdiğini.
Aynen kardeşim, Azat
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Kimse.
Of, oraya bir ulti atacağım var ya, öldürmeyin onu. Direkt 4-4 şu an. Bir ulti.
At abi şu ultiyi, 4 kişi ölecek.
Abi bekle, doğmam lazım.
Ya.
3'te 3 kanka 4'te 4.
Net 4-4 kanka atıyorum.
Abi 4.
Artık 4, artık 4'te 4.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Ya onlar bile ölmüyor.
Mesela 18'e bir ay önce girmemişse olur.
Aynen olabilir de. Yeni 18 olmuş falan filan.
Ama bir ay önce girmiş olsa olur. Mesela sen şimdi tanıştıysan sıkıntı yok bence. Ne fark eder?
Yani
Direkt fanı olmaya başladıktan sonra düşünceler değişmiş gibi.
Sen nerede dinliyorsun beni?
Ben biraz unutkanım.
Güzel ulti Sena.
Öldü o ya.
Orada ultim açılır.
Kim o? Kim o?
Dakika 21 kule bile gitmedi. Kaç saat oynanacak bu arada?
Onlarınki gitti, bizimki gitmedi. Yani çok güçlüyüz, mükemmeliz.